Evet arkadaşlar, ee, elimde böyle bir tane laptop vardı. Hani dedim boş boş kenarda duruyor. Bu şekilde söktüm parçalarını. Daha sonrasında alttaki ee, kasasını yarım kestim. Anakart biraz dışarıda kalacak ve kablolar rahat edecek şekilde. Ee, bunu arabanın arkasına takmayı düşünüyorum. Şuraya lehim yaptım. Kablolu olacak şekilde bağlayacağım. Soketli olacak. Artı eksisine dikkat ederekten. Ee, buna film yükleyeceğim. Arabanın bagajına koyacağız bunu. Ee, bagajın arka kısmında olacak bu. Bagaj açıldığı zaman ekran bize bakacak. Yani amaç doğada film keyfi. O tarz bir şey yapmayı düşünüyorum. Ama bilgisayar aşırı eski. Hatta size de göstereyim. Dosya yöneticisine tıkladım şu an. Dosya yöneticisini açmasını bekliyorum. Gördüğünüz gibi bayağı yavaş. Bilgisayar formatlanmış hali bu. O yüzden yapılabilecek en mantıklı şey buna bir S S D takmak olacaktır. Şurada görmüş olduğunuz hard disk bölümünü çıkartıp oraya bir S S D takacağız arkadaşlar. Kendinde olan klavyesini ve mousepad'ini iptal ettim. Ben böyle zaten e, filmleri içerisine yükleyeceğim için klavyelik bir durum olmayacak. Sadece bu cihazdan film izlenecek yani. İnternete girme gibi bir amaç da olmayacak. Kafamdaki fikir öyle. Hani bir mouse olduğu zaman yeter. Zaten burada sanal klavye de mevcut. Eğer e, bagajda bir tane mouse bulunduğu zaman her işinizi görecektir. Zaten kamerası da mevcut. Ola ki dışarıda hiç telefonunuz dahi olmasa bunun kamerası var. Bununla fotoğraf çekinebilirsiniz. Öyle bakalım nasıl olacak. Güzel mi olacak, kötü mü olacak? Hep birlikte göreceğiz. Ee, şimdi arkadaşlar bu şekilde yaptım. Demiştim size buradan bir kablo geliyor diye. Burada bir yükselticimiz mevcut. Ee, on iki voltu sanırım otuz beş volta kadar yükseltebiliyordu. otuz volta kadar mı? Ee, burada potansiyometresi var. Şöyle odaklarsa telefon. Bunun üzerindeki potansiyometreden e, kaç volt istediğinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Ben şu an yirmi volta ayarladım. yirmi nokta bir.
Ee, çıkışları da bunlar. Kırmızı olandan akümüzden artı alacağız. Bu beyazdan da eksimizi alacağız. He, herhangi bir şaseden de olabilir. Ben hatta bunu kontaktan almayı düşünüyorum. O şekilde bağlantılarımızı yapacağız. on iki volt adaptörümle deneyeceğim şimdi. Şimdi arkadaşlar, e, bağlantımı matkap şarjıyla yapacağım. Fakat bağladığım zaman bu şekilde oluyor. Bu da amperin yetersiz olduğundan kaynaklı. Tam açılmaya yönelik anakart tetik veriyor. Fakat amper yetersiz geldiği için tekrardan kapatıyor kendini. Daha güçlü bir güç kaynağı ile tekrardan deneme yapacağım. Ee, şimdi arkadaşlar matkabın aküsünü kullanıyoruz. Bunun üzerinde artı ve eksi yerleri var. Ona dikkat ederekten ben de eksimi değdirdiğim anda açılması gerekiyor. Bakalım. Evet. Açıldı. Bunu arabanın aküsüne takacağız. Bu şekilde de artık gerisini klavyeyle halletmemiz gerekiyor.